Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu sekiz bit oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sekiz kişilerdi. Bakalım bugün kaç kişi olacaklar. dördüncü geceye falan gireriz en kötü. Bakalım. Bu gecemizin adı Gerçek Acı mı? Daha iyi bir şey bulamadınız mı ya? Bakalım karakterlerimize. Ne diyor? Uyu. Hatırla ki bebe tavşanlar çok tehlikelidir. Bebe tavşanlarla hakkında ne gibi bir şey olabilir ki? Şimdi başsız Goofy'miz var. Siyah beyaz Mickey'miz var. O da negatif Mickey. Se- What the? Kaç kişi lan bunlar? He, he. on üç. Disney. Ya, ne oluyor lan? Bak bu ışığı açmaktı. Bu... Tamam, anladım. Hatırlıyorum. Abo. Yalnız bu gece bayağı bir şey olacak. Yani norm diğer gecelere göre gene daha zor. Zaten öyle olması gerekmiyor mu? Oh. Abi her an bir iş gelebilirmiş gibi geliyor bana ya. Hı? Oğlum saçma sapan sesler duyuyorum bak. Oğlum karakter ikinci de tek siz mi geliyorsunuz lan? Hayırdır? Ne oluyor lan? Git. Oğlum bu kolaymış.
Abi bütün gece böyle mi geçecek ya? Az önce iki kişi aynı anda geldi de savurdu yani. Ne oluyor? Bazı kostümler deaktif oluyor. Aa. Bazı kostümler deaktif mi oldu? Ben anla... Aa, yok yok. Git. Tam tam kadro geliyorlar arkadaşlar. Yani sıkıntı. Tam kadro geliyorlar. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şimdi masamızda neler var? Bir vantilatör var. Donald oyuncağı var. Mickey oyuncağı var. O. O. Ondan sonra ne diyeyim? Çorap mı çanta mı öyle bir şey var. Bir bez parçası var. Kalemlik var. Kalem var. Kağıt var. Monitör var falan filan. İşte öyle şeyler var. Aa! Git. Oğlum sizin yapacağınız oyunu ya. Ne oluyor? Biri konuştu. Oo! Git. Telefon mu çalıyor gecenin üçünde? Aç bir. Ne oluyor lan? Telefon çaldı. Biri telefona mı? Oğlum telefonla mı üflediler ya az önce? Gene açalım. Sola bak. Sağa bak. Var mı kimse? Yok. Sıkıntı yok.
Oo, Osman. Ne? O neydi lan az önce? Hı? Git. Saat dört hadi ya. Hı! Oğlum bunların alayı sarhoş lan. Git. Aptal yaratık. Oğlum ben niye gerildim lan bu kadar?
Az önce hepsi bazıları çok şimdi seri gel. Oğlum seri gelmeye başladılar he. He, sonunda be. Saat altı. Yapacağım. Ya abi burada ne anlamamızı bekliyorsun ya? Ne? Pirate Caverns. A big st no, bu ne lan? Sağdaki ne? Sağdaki ne? Ne diyor? Pirate Caverns is humanoid entity on the floor to wake up and facility face bang Kask. Gas code. Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Ben böyle nasıl oynayayım? Dur bir şey. Ben bir oyun ayarlarıyla oynayıp geliyorum bir saniye. Note search or yes. Ya abi. Diyor ki bir V S kaderi için araştırma yapacakmışız ama şöyle bir şey var. Diğer şeylerle bir şey olmuyor şu an. Her an karşımıza bir şey çıkabilir, o yüzden çok korkuyorum. Uh! Gelme lan. Takıl. Karakter takılıyor. Karakter takılıyordu. Allah Allah. Ucube varlık beni kovalıyor arkadaş.
Arkadaşlar ucube varlık beni kovalıyor. What the fuck? Arkadaşlar ucube varlıklar beni kovalıyor. Yardım edebilecek var mı? Ya. Abi bir tane V S kaseti için araştırma yapıyorum. Ve ben hiçbir şey bulamıyorum. Burada da bir şey yok. Aa bu ne lan? Nerede? Abi bir şeyi alamıyoruz ki. Şu an nasıl kontroller biliyor musunuz? Şey. Kapıyı gir, kapıdan girme. Kapıyı açamıyorum. Burada bir S kaseti Passcode diye bir şey var. Bir tane insansı yaratık var. Tamam mı? O az önce gördüğünüz sanırım, bilmiyorum. Tanımıyorum, etmiyorum. Uzaktan yakından alakam yok. Tiryak şey. Millet nereden geldi lan? Bulduk lan. Aldım. Cepledim dur. Kaseti cepledim benden bu kadar. Önüme ucube çıkmasın. Bura Discord moderatörü arkadaşımın evine benziyor ya. Ben hayatımda böyle saçma bir oyun görmedim ya. Bu köprü mü öyle bir şey? Köprü sanırım. Çıkar beni buradan. Allah'ım gidilmiyor. Ne yapmam gerek? Aa! Geliyor. Gelme, gelme. Oy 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 gelme. Gelme. Ucube varlığa bak, geliyor hala. Oğlum buranın iki tane çıkışı olmaz değil mi lan? Yok be, nasıl olsun iki tane çıkış? He, olamaz. Şey, cepledik bitti gitti mi şimdi anlamadım. Hala takip mi ediyor bu beni?
Evet, kaseti cepledik. Oğlum bu, bir de bizim bunlarla derdimiz bir ne? Biz ne yaptık oğlum? Anasını babasını mı dövdük oğlum biz bunları? Bakayım. Bak bak ucube varlığa bak bak bak. Dur sen şimdi bir ankle breaker çekeceğim sana, ananı çekemiyorum da. Geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı evlat. Lan geçilmiyor ya. Ya Allah'ım yarabbim, bizim ne yapmam? Anahtar mı bulacağız? Bir de anahtar bulacağız, dur. Yes kaset. Bu mu lan anahtar? Çiçeğe benziyor. He, etkileşime başka eşyalarla da etkileşime girebiliyoruz. Sadece onunla bitmiyor ki. Anladım. Dur şimdi sana bir ankle breaker çekeyim. Çekemedim. Bir de tipe bak Allah'ım yarabbim, bu ne biçim tip ya. Ya gel öldür beni bok kafalı ya. Gel öldür anasını satayım, bu nedir ya? Hay ebesini ya.